Em ve hemiya silav dikin. Me îro mazbataya xwe hilda. Em bêjin em mazbataya bibin sedema aşitî û demokrasiyê vekeviyê bibî sedema xizmetê ji bo hemû gelê Geverê em gelek gelek spas dikin. Ji bo hemû kesê pîroz bî hûn her hebin spas dikin.
Evet, değerli basın emekçileri, yaklaşık iki aydır seçim çalışmalarımızın sonucunda bugün mazbatamızı almış bulunmaktayız. Başta ilçe eş başkanlarımız ve yöneti-, yönetici arkadaşlarımız, ilçe seçim komisyonumuz, annelerimiz, gençlerimiz, yüz yirmi bin Geverli vatandaşlarımız olmak üzere bütün hemşehrilerimize teşekkürlerimizi buradan sunuyoruz. Buradan halkımıza söz veriyoruz. En iyi hizmeti beş yıl boyunca Gever halkı için yapacağız. Elimizden gelen en iyisini yapacağız. Yine seçimden önce söz verdiğimiz gibi yirmi beş belediye meclis üyesinin tamamını almış bulunmaktayız. beş il genel meclis üyesinin de tamamını almış bulunmaktayız. Bugün itibariyle Gever'de bütün mazbataları DEM Parti almıştır. Burada da bunu söylemek istiyorum. Bizler burada mazbatamızı al-, almışken Van'da büyük bir hukuksuzluk, kanunsuzluk yapılıyor. Sayın Abdullah Zeydan, Van halkının seçilmiş meşru belediye eş başkanıdır. Buradan Y S K'ya, yargıçlara seslenmek istiyorum. Bu yanlıştan bir an önce dönün ve Sayın Abdullah Zeydan'ın mazbatasını bir an önce verin. Teşekkür ediyorum hepinize.
Mirov çi dizî kuya her bêşerefiye. Ne var? Ev kem şeref û namusî mer'ê xwe da xwe em gel xwe dane gel qewmê xwe dane. Ev diziyet e, diziye.
İnşallah. Baş inşallah. Baş inşallah.